Mola Arası Oyun kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, ismim Adem. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha beraberiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun konusu Joja Market'e üye olursak ne olur? Şimdi hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim ve buradan direkt Joja Market'e gidip Morris'le üyelik için konuşmaya başlayalım. Şimdi buraya arkadaşlar Joja Market'e üye olmak için geldim. Morris işte Joja Market'e üye olmak istiyor musun diyor. 5000 kor karşılığında tamam diyelim. Ondan sonra da buradan da evet dedikten sonra şimdi yarına gel tekrar görüşelim diyor arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar evimize gidip yarın ertesi güne tekrar buraya gelip ondan sonra projeler hakkında görüşelim. Bu arada şey de geldi. Şahane de geldi. Arkadaşlar Joja Market'e üye olduktan sonra şimdi bugün biraz erken yatacağım. Ondan sonra sabah olduktan sonra tekrar Joja Market'e gidip oradaki gelişim projeleri hakkında neler yapabiliriz beraberce görelim. Günaydın Morris. Şimdi arkadaşlar burada Joja Toplumsal Gelişim Projesi formu işte burada, göz atmak ister misin? Tamam diyelim. Şimdi burada ilk başta otobüs tamiri için bizden 40.000 gold para istiyor. Onarılsın diyelim. Şöyle işaretledik ve satın al diyelim. Ondan sonra da işçilerimiz yapmaya başlayacak diyor. Şimdi buradan tekrar evimize dönüp ondan sonra da gece işçilerin otobüsü tamir etmesini bekleyelim. Arkadaşlar şu anda Joja Market işçileri otobüsümüzü tamir ediyor ve ilk görev olarak otobüs bu şekilde tamir oldu. Joja Market'e para karşılığında otobüs tamiri yaptırdıktan sonra arkadaşlar şimdi sırada köprü tamiri var. Köprü tamiri içinde bizden 25.000 gold para istiyor. Ondan sonra da buraya tıklayalım ve artık köprü tamirini satın al diyelim ve bundan sonra da bu gece de köprü tamirini yapmaya başlasın.
Köprü onarımı da başladı. Otobüs ve köprü tamirini yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi buradan üçüncü olarak sera tamirini yapalım. Şimdi buradan serayı işaretledik. Daha sonra da maden arabası ve elekleme var. Onları da yapalım. Şimdi sera tamirine başlasın. Bu gece de sera tamirinin yapılışını izleyelim arkadaşlar. Serayı da tamir ediyorlar arkadaşlar. Şimdi artık burada istediğim şeyleri ekip yaz kış dikebilirim. Şimdi de sırada arkadaşlar ne vardı? Maden arabaları. Bunu da yaptıralım. Bir tane kaldı. Onu da en son yaptıracağım. Maden arabalarında tamir ediliyor arkadaşlar. Şimdi artık bunu da kullanabiliriz. Arkadaşlar son görevimizi de yapalım. Şimdi burada ne kaldıydı? Elekleme kaldı. 20.000 gold karşılığında bunu da satın al dedik ve şimdi burada görmüş olduğunuz gibi artık Joja Market'in bütün işlemlerini, yani siz söyleyin. Burada açılacak olan her şeyi para karşılığında bu şekilde açmış olduk. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu en son yerde de madenin hemen yan tarafındaki burayı açıyorlar. Ve bu şekilde burayı da bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar Joja Market'i görevlerini bitirdiğimiz zaman burada görmüş olduğunuz gibi seramızı tamir ettik. Şimdi az ileride de otobüs durağında da otobüsümüz çalışır durumda olması lazım ve Pam artık otobüs şoförü olarak buradan Patiska Çölü'ne hizmet veriyor arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir tane bilet alalım ve doğru Patiska Çölü'ne gidelim. Patiska Çölü'nde ne var diyor soruyorsanız arkadaşlar, burada bir tane tüccar var. Aşağıda Sandy'nin yeri var ve şu yukarıda da maden var arkadaşlar. Hatta şöyle bir göstermek istiyorum. Bu madeni açmak için kasabamızdaki ilk madeni bitirip oradan kuru kafa anahtarını almamız lazım. Tamam. Şimdi burayı kısaca özetledikten sonra, otobüsü kullandıktan sonra şimdi maden gelsin otobüs arkadaşlar. Tamam. Şimdi şu maden arabasını da şöyle kullanalım. Bakın bunda istediğimiz yere gidebiliriz. Öncelikle taş ocağına gideceğim. Taş ocağına çünkü niye gideceğim? Bu arada Willy bize buradan şey verecek. Siz söyleyin.
Bu kabarcıkların çıktığı yerde arkadaşlar şeyler vardı. Aşağıdan kabarcıklar çıktı ya. Burada bir tane elek gibi bir şey veriyor herhalde bize. Onunla da biz altın mı buluruz? Ne buluyorduk? Ben bunu belki cevher bulacağız. Ama ben bunu kullanmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz Willy balıkçı ama aynı zamanda cevherlere de ilgi duyuyor. Tamam, şöyle hızlı bir geçsin bakalım şimdi. Evet, bize bir tane, dur bakalım bir ne verdi. Bunu veriyor arkadaşlar. Bakır tepsi aldık. Bakır tepsiyle ondan sonra da o kabarcıkların çıktığı yerleri bulabiliriz. Evet. Burası da arkadaşlar, aslında burayı şöyle de yapabilirdik mesela. Ben size öyle de bir örnek vereyim. Mesela köprü onarımını yapmadan eğer ki maden arabasını tamir ettirirseniz yine buraya gelebilirsiniz. Şu köprü onarımını da yaptırmış olduk ve bu şeyle bu şekilde az önce görmüş olduğunuz yerde de zaten oradaki o kayayı kırdırmış olduk arkadaşlar. Şimdi buradan isterseniz kasabaya gidebilirsiniz. İsterseniz aynı zamanda geldi, dikkatli olun dedi arkadaşlar. Evet. Şimdi burada artık Joja Market açılış yapılıyor. Bunlar arkadaşlar görevleri tamamladığımız zaman oluyor. Ve bu şekilde artık Joja Market'in eski halk evi Joja Market'in deposu olarak kullanılıyor. Daha sonra da arkadaşlar burası sinema salonu olacak ve ondan sonra da sinema salonu olarak kullanılacak arkadaşlar. Burada bize bir tane otomat aldık. Bu her gün bize bir tane Joja Cola veriyor ve bu şekilde Joja Cola'yı da kullanabilirsiniz. Buradan biz hemen şuradan istersek madene gidip maden yaptıktan sonra arkadaşlar gece geç vakitte kaldığımız zaman buradan tekrar otobüs durağına geldiğimiz zaman direkt bizim otobüs durağından hemen 2 saniye içerisinde şeyde olabiliyoruz. Çiftliğimize gelebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha bu şekilde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yeni bir Stardew Valley bölümüyle daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.